Samsun'da bir market sahibi sigorta şirketinden para almak için kendi iş yerinin kasasını soyup polise şikayette bulundu. İlkadım ilçesi Lise Caddesi'nde bulunan bir zincir marketin işletme sahibi olan otuz yedi yaşındaki şahıs, iş yerinin duvarını delen hırsızın geceleyin içeri girip çelik kasadan doksan bin lira nakit para ile beş yüz pakette sigara çaldığını ileri sürüp polise şikayette bulundu.
Hırsızlık olmuş ama bomba tabii patladı yani.
Samsun polisinin dikkatli çalışmasıyla olayın kurgu bir senaryo olduğu ortaya çıktı. Polis güvenlik kamerası görüntülerini incelediğinde gece saatlerinde yüzünü gizleyerek iş yerine giren kişinin iş yeri sahibi olduğunu belirledi.
Yani şimdi sen soy orayı yaksan belki hadi. Yerde hırsızlık, parmak izin var, oyun var, buyun var. Bir de dükkandan çıkıyorsun kameradan. Olur mu yani, devleti kandıracaksın?
İş yerine arka duvardan giren İ B T'nin olayı gerçekleştirdikten sonra ön kapıdan çıkıp bir araca binerek bölgeden uzaklaştığı da kamera kayıtlarından tespit edildi. Market sahibi piyasaya yüklü miktarda borcu olduğunu ve bu olayı sigorta şirketinden tazminat almak amacıyla kurguladığını itiraf etti. Dolandırıcılık kapsamında sigorta şirketine sahte eksper raporu düzenlettirdiği de ortaya çıktı.